Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Harun. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta yeni bir modlu Steal A Brainrot videosu ile karşınızdayım. Bugün bu videoda arkada da gördüğünüz gibi bu oyuna yeni eklenen Galaxy efektinin indeksini tamamlayacağız ve Galaxy Base'i yapacağız. Ama videoya geçmeden önce aşağıdan 2 dakikanızı ayırıp like atıp kanalıma abone olursanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Hype butonuna da elinizden gelince basarsanız gerçekten bana çok destek olmuş olursunuz. O zaman hemen hızlıca başlayalım. Şimdi bu modlu oyunun videosu bayağıdır gelmiyordu ama bu oyuna bayağı bir şey gelmiş. Yani bayağı bayağı yeni şeyler eklemişler. Hem gerek oyuna yeni eklenen secretlar hem de kendilerinin eklediği farklı şeyler var. Bugün bu videoda onları inceleyeceğiz. Örneğin mesela geçen güncellemede eklenen ve benim gösteremediğim Ketupat Kepat. Gördüğünüz bakın bu şu anda bu secret geçen güncellemede eklendi ve şansa çıkıyordu. Gördüğünüz gibi Keputat Kepat Kepat. Yani bunu oyun içinde hiç göremedik çünkü dediğim gibi şansa çıkıyor. Bu videoda bütün Galaxy indeksini tamamlamaya çalışacağım. Tabii ki de çok zor olacak çünkü o kadar fazla Galaxy Brainrot'u var ki hepsini spawn etmek, hepsini almak inanılmaz zor olacak. Ama şöyle hazır yavaş yavaş bütün Brainrot'ları silerek başlayacağım. Bir de oyunun kendi eklediği Brainrot'lar da var. Yani onları da sayarsak 98 tane Brainrot var. Aa, kendi ekledikleri burada gözükmüyor mu? Aa, kaldırmışlar onları. Kendi ekledikleri gördüğünüz bakın burada gözükmüyor. Tamam, güzel. Bunu düzeltmişler. Şimdi sadece Galaxy Brainrot'u arayacağım. Hatta şöyle hızlı koşma alabilir miyim kendime? Hemen onu da alalım. Bu arada bu oyunların linkini çok soruyorsunuz arkadaşlar. Bu oyunlar sık sık kapatılıyor. Yani çünkü Steal A Brainrot'un modellerini kullandıkları için bu oyunları sık sık kapatıyorlar. Telif atıyorlar işte. O yüzden bunları sadece Infinite Steal A Brainrot yazarak bulabilirsiniz. Başka türlü bulamazsınız. Zaten aynı yapımcı oyun yapıyor. Eğer onların gruplarını takip ederseniz zaten oyunu direkt bulabilirsiniz oradan. Bu arada bu niyeyse çalışmıyor. Baksanıza ilerleyemiyorum. Neyse. İlk Galaxy Pet'imiz geldi. Tracodillo Delaptaptus. Şimdi sıra sıra hepsini spawn edeceğim ama çok zor olacak. Şöyle fırlı fırlayla başlayacağım. Buradan Galaxy'yi seçeceğim. Şöyle hemen spawn edeceğim. Bende sonsuz spawn etme hakkı var mı? Aa, bende sonsuz spawn etme hakkı var. Neredeyse 200 saniye beklemem gerekiyor. Tamam. Şu fırlı fırlayı aldık. Lilla Lilla'yı aldık. Nubini Pizzanini aldık. Corny spawn ettim. Kiwi de spawn edeceğim. Kiwi de spawn ettim. Raccoon Jandel'le spawn ettim. Sonra ne var? Svinda Bombardino. Hepsini aldım bunların. Bayağı bir brainrot almak zorundayım. Bir de bunları yapması daha da uzun sürecek. Çünkü tamı tamına 98 tane brainrot var. Bakalım bu videoda yapabilecek miyiz? Zaten bu oyunda bende admin vardı. Geçen videoda almıştım. Admin olunca bekleme süresi sıfıra iniyor. O yüzden istediğiniz her şeyi spawn edebiliyorsunuz. Şöyle bir bakayım şu anda kaç tane oldu. İndeksi bir açalım. Şu ana kadar 8 tane oldu. Şöyle eksikleri spawn etmeye devam edeceğim. Hatta şey gelmiş bak. Galaxy Avocado gelmiş. Bunu da alalım. Bak oyuna Duolingo falan gelmiş. Bunları da spawn edeceğim bu arada. Bunları da inceleyeceğiz. Ha bu ne? Kiwi normale. Bak normal kiwi de eklemişler. Kendilerinin de eklediği bayağı bir brainrot var. Onları da inceleyeceğim dediğim gibi. Şimdi biz nerede kalmıştık? Svinda Bombardino, Talpa di Ferro, bir de Team Cheese. Acaba direkt base'imde mi spawn etsem ya? Çünkü base'imde de spawn edebiliyorum. Şöyle Talpa di Ferro'yu aldım. Team Cheese'i de aldım. Şöyle bir dakika deneyeceğim. Bandito Bobrito mesela. Mutasyonlu Galaxy seçtim. Direkt base'imde spawn olsun. Kaç saniye bekleme süresi var? Şöyle Boneca Ambalabu'ya geçtim. Bekleme süresi benim bildiğim daha fazla. Yo değil. Direkt base'imde de spawn edebiliyorum. Ama ortadan alayım ya. O zaman eğlencesi çok kalmıyor.
Şimdi biz en son Kakto Hipopotamo dedik galiba. Kakto Hipopotamo'dan sonra Gangster Footera. Sonra ne var? Avocado. O ne oluyor? Yine helikopter yaptılar ya. Abi vallahi bana engel olmak için elinden gelenleri yapıyor adamlar ya. Şimdi oyun patlayacak, o yüzden bir süre bununla uğraşacağız. Şöyle Tata Tata Sahur, Trick Track Barabum. Sonra başka ne var? Trippi Troppi, Tung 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 Sahur. Bütün rare'ları bitirdim herhalde. Aynen, rare'ların hepsini aldım. Aa, Lagrande kombinasyon da gelmiş. Dur onu da alırız şimdi. Dur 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 dur. Hazır gelmişken alalım, zaten base'imiz olacak birazdan. Çabuk koş. Lagrande gidiyor. Lagrande Lagrande Lagrande. Tamam, Lagrande'yi de aldık. Şimdi bu oyunda başka Robux'lu bir şey yok mu ya? Ne var abi? Bakıyorum. Çalınamaz pet yapabiliyorsun. İşte bu nükleere atabiliyorsun. Kara delik yapabiliyorsun. Aa, Robux brainrotları varmış. Bunlar ne? 99 baykuşu, tren. Garip garip şeyler var. Bu ne? Yürüyen fuse. Bunlar nasıl brainrotlar var ya? Garip garip şeyler var oyunda. Ama bunların olayı ne? Ne işe yarıyor ki? Mesela bu Robux'ları alsan diyecektim. Abi ne oluyor ya? Yine bizim dünyamızı patlattılar ya. Evet, şu an biz nerede kalmıştık? Base'imiz yavaş yavaş doldu. Ben bu base'i direkt sıfırlayamıyor muyum ya? Bir dakika. Rebirth atsam aslında bir şey mi yapabilirim? Çok mantıklı. Bak şuradan Rebirth'ümü 13 yapacağım, tamam mı? Şu an Rebirth'ümü 13 yaptım. Bu demektir ki Rebirth atabilirim ve aha bütün petlerin gitmesi lazım. Ama gitmediler. Niye gitmediler? Abi hepsini silmek zorundayım ya. Ağlayacağım vallahi ağlayacağım. Sil abi şunları. Şu Corny'yi de sil. Hepsini sil. Asıl sıkıntı zaten bunları silmek olacak. Çünkü zaten petleri almak çok kolay. Ortadan spawn edeceğim sadece. Bir dakika, benim aklıma bir şey geldi abi. Bu Ketupat Keput Kepat var ya, bunu fuse makinesine atsam acaba şanslar nasıl oluyor ya? Bunları düzelttiler mi? En son bug'lıydı, bak yine düzeltmemişler bunu. Bu oyunda niyeyse düzgün fuse yapamıyoruz. Aa şey geldi bu arada. Keputat Kepat'ın galaksisi geldi. Dur bunu alalım. Hatta Los Hotspotsitos geldi, bunu da alalım. Şöyle şu galaksileri silmeye devam edeceğim. Çok daha yolumuz var ya. Yani aslında Rare'ları bitirdik. Epic'ler kaldı sadece. Bir şey değil mi? Kaçıncıyız şu an? 22. Oo, daha çok yolumuz varmış. Bu arada emin miyim ben oyunda olmayanları kaldıklarına? Evet, kaldırmışlar. Ama bir şey diyeceğim. Sanki oyunda biraz fazla secret olmaya başlamış. Yani bir şey mi? Common'dan, Brainrot God'dan fazla secret var şu anda oyunda. Bu oyuna acilen secret dışında bir nadirlik gelmesi lazım. Böyle iş olmaz abi. Sayayım mı? Bir dakika. Birazdan şunları sattıktan sonra sayacağım kaç tane olacağını. Şu Lagrande'yi falan da satıyorum. Yani değerliler de boş ver abi. Amacımız zaten indeksi tamamlamak. Şimdi bir dakika, nerede abi o? Ha şurada. İndeksi aç bakayım kaç tane secret var bak. 2, 6, 10, 14, 18, 22, 24, 25 tane secret var abi oyunda. 25 tane secret. Oyunda bu kadar common yok, rare yok. Bak rare'la common'ları toplasan 25 tane etmiyor. O kadar fazla secret olmaya başladı oyunda. Bunu acilen düzeltmeleri lazım. Artık secret'ın üstü bir nadirlik gelmesi lazım. Şimdi biz spawn'ımıza devam edelim abi. Avocadini Gufo falan filan, bunların hemen hepsini spawn edelim. Şu an hepsini patır patır spawn edeceğim abi. Çünkü zaten yolda hepsini alabilirim. Şöyle Salamino Penguino'yu spawn ettim. Şu an yerim de var zaten. Titi Sahur ve Epic'leri de bitirdik. Trumelelo, Trulişana'yla. Bir şey değil mi? Bizi daha fazla secret'lar zorlayacak. Çünkü o kadar fazla secret var ki her secret'ı almak bayağı bir uzun sürecek. Hemen şu galaksileri alalım abi. Şöyle epic'lerin hepsini aldık. Hepsi yavaş yavaş base'ime gidiyor. Bak indeksim yavaş yavaş artıyor. Hatta canlı artıyor mu bir dakika? Yo, canlı artmıyor. Aç kapa yapmak lazım. Şöyle bakayım kaç oldu mesela. Şu an 30 oldu. Şunları hatta geldikleri gibi sileyim abi. Los Hotspots falan filan. Şu uyarıyı kapatma yok mu ya? Yok mu kapatma? Evet yok. Şöyle abi şu anda Legendary'leri geçtim. Yavaş yavaş Legendary indeksine tamamlayacağım. Ballerina Cappuccina, Blueberry'ni, Burbalon Lolli'yi şu an beklemem gerekiyor ama dur. Ballerina Lolli spawn ettim. Chef Kadabra falan filan bunların hepsini spawn edelim. Legendary'ler de bayağı fazla bu arada. Ben onu da fark ettim. Bayağı bayağı bir Legendary var oyunda.
Harbiden niye bu kadar fazla legendary var abi? Ama benim anlamadığım şey, oyundaki en nadir nadirlik mesela niye en fazla pet'e sahip? Ben hala onu çözemedim. Şunları hemen hepsini alalım. Şu an bütün legendary hepsini alıyorum. Bak potato falan da geliyor. Şu potato çok tatlı değil mi ya? Bir tane ayıcık vardı. Kek bir tane. Ona çok benziyor ya. Abi çok güzel bu. Ben bunu çok seviyorum. Dur indeksime bakacağım. Kaçırdığım var mı hiç? Şu ana kadar kaçırdığım aynen yok. Hepsini almışım. Zaten baksana yarısını direkt tamamladık şimdiden. Evet ve şu anda galiba sadece mythic'ler, ardından Brainrot God'lar, ardından Secret'lar kaldı da. Zaten baksana Legendary'lere kadar base'in yarısını bile gelemedik. Bu indeksin dörtte biri Secret yani çok saçma ya. Tamam şimdi abi hızlıca mythic'leri spawn etmeye başlayacağız. Geliyor aslanlar, geliyor. Şu an burada spawn et et bitmiyor. Sona kadar geldim ben, kaçırmadım değil mi bazılarını? Tobi top Tobi, Debela bu dus dus bu vardı zaten bize, neyse. Zibra zubra zubralini bak şimdi hepsi base'e gidecek abi. Hepsini sıra sıra almaya başlıyorum. Bunların hepsi yavaş yavaş base'ime gidecek. Topla abi, topla topla topla. Şunlara bak abi. Gerçek oyunda şöyle bir şey yapabilir misiniz ya? Mükemmel bir şey ya. Vallahi mükemmel bir şey. Gerçek oyunda yok işte onunla uğraşacaksın, onun indeksini bulacaksın. Bak her şeyi spawn ettim, görüyor musunuz? Hatta iki tane spawn etmişim abi. Galiba bir tanesini eksik spawn ettim ya. Şu an ama bunların hepsi base'e gelecek. Şuna bak. Base'deki kalabalıklığa bak. Bu ne abi? Dur belki indeksi kontrol edeyim, bir iki tane eksik. Ne eksik? Bu ne bu ya? Bu gorilden goril miydi bu? Goril yo goril değil. TTT Sahur da eksik. Bu ne bilmiyorum, o eksik. Dur şimdi. TTT Sahur'u spawn ettim, tamam mı? O küçük pet ne ya? Tobi Tobi Top mu? Anlamadım ki. Zibra Zubra Zubralini de olabilir. Bir dakika. TTT Sahur'u aldım abi. Zibra Zubra Zubralini de aldım. Ne kaldı geriye? Hatta Galaxy Semi Spider'ı gelmiş, bunu da alalım. Şimdi bak bir tane kaldı. Ne bu ya? Aa almışım, tamam. Ganganzelli Trulala'ymış ya. Tamam buldum. Şu an hepsi tamam olması lazım mitiklerin. Aynen. Mitiklerin hepsini tamamladık. Bir daha şöyle bir şey yapacağım. Secret'lara geçince Secret'ların bütün hepsini efektli yapacağım ve bakacağım. Oyundaki en iyi Secret'ların, en iyi Secret'lar değil de oyundaki bütün Secret'ların en iyi efektli hali ne kadar güçlü oluyor. Hepsini sizlerle birlikte incelemiş olacağız. Ama base'imize bütün Secret'lar sığmayacak ya. Çok fazla Secret var. Bir şey burada Rebirth'ümü belirleyebiliyorum ya. Acaba fazla belirleyebiliyor muyum? Şöyle 20 yazsam. Aa evet olmuyormuş. Sadece mümkün olanı belirleyebiliyorsunuz. Şimdi şu Galaxy Bir ST Patipun'u aldım. Zaten sadece Brainrot God'lar kaldı galiba. Hemen onları da yavaş yavaş spawn edelim abi. Yavaş yavaş başlıyoruz. Bir ST Patipun vardı zaten. Traktör adamı spawn ettim. Cocofanto Elefanto spawn ettim. Espresso Signora, Nyan Cat, Giraffe Celestre. Sonra Kiwi var ama bu Kiwi indeksi yok. Bunları spawn etmeye gerek yok. Bunlar zaten oyunun kendi eklediği şeyler. Los Orcalitos. Sonra Los Tung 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 Stos. Bir dakika, Brainrot'lara yetişmem lazım. Çok fazlalar. Abi Brainrot God'lar da çok fazlaymış. Mateo, Odin Din Dun Dun, Orcalero, Orcala. Yetişemiyorum, bir şey değil mi? Pakra Mamat sona geldik neredeyse. Dur ben bunları yavaş yavaş alayım. Topla abi, topla topla topla, hepsini topla. Ne kaldı şu an? Los Tung Tung Stos, Lucky Block, onu da aldık. Mateo'yu da aldık, onu da aldık, bunu da aldık. Pakra Mamat'ı da aldık. Hepsini aldık mı? Ne kaldı? Pakra Mamat'taydık en son. Tank adamı da spawn ettim. Apigione Machine'i spawn etmemişim, onu da spawn ettim. Ne kaldıysa hepsini spawn et, hepsini spawn et. Bekleme süresi girmeye başladı artık ya, normalde yoktu. Tipi Topi Taco, Tralero Trallo hala bitmedi bu arada. Abi Brainrot God'lar daha fazla olabilir mi? Çok ciddiyim, Brainrot God'lar daha fazla galiba. Evet, Brainrot God'lar daha fazla ya. Başka ihtimali yok abi, baksana. İndekste olmayan çok fazla Brainrot God var çünkü ya. İndekste olmayanları da aldım ben galiba. Bu arada benim base'im dolacak abi. Pet alamayacağım ha. Evet base'im doldu. Hayır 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 hayır. Abi hızlı koşma da çalışmıyor bu arada ha. Şunları silmek için hepsini onayı istiyor. Dur abi sil şunu.
Yetişebilecek miyim? Galiba yetişemeyeceğim. Hayır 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 hayır. Tigroni Fruttoni gitme. Gitme, beni terk etme. Abi baksana hızlı koşturtmuyor ki bu. Gitti o ya. Vallahi gitti. Tamam, Taco'yu alalım. Trallo Trallo'yu alalım. Turbo'yu alalım. Trippi Troppa. Bunu da aldık. Yine base'imizde yer kalmadı. Tamam, 3 tane daha spawn etmemiz gerekiyor. Bütün base'i yavaş yavaş siliyorum. Zaten secret'lar için base'i full silmem lazım. Bir dakika, ben merak ettim abi. Oyunda Brainrot God daha mı fazla yoksa Secret mı? Şöyle bir bakayım. Brainrot God daha fazla olabilir bu arada bak. Şuradan 3 geldi. 7, 11, 15, 19, 23, 27, 28. Ama indekste olmayanlar var işte. Çok fazla indekste olmayan var. Ben indekste olmayan bir sürü bir sürü spawn ettim. İndekste olmayan secret çok az var. Yani bir admin secret var. Onun dışında evet yok. Geri kalan hepsi indekste. Şimdi indekste neler eksik kaldı bir ona bakmak istiyorum Brainrot God'lardan. Trallo Trallo yok. Şu kadın Trallo Trallo. Tucanno Bananano, şu Los Bombinitos muydu? Abi bayağı bir şey eksikmiş ya. Dur şimdi. Urubini Flamengoni'yi spawn ettim. Uncle Sam'i spawn ettim. Bu yoktu. Bunu da spawn ettim. Tucanno Bananano'yu da spawn ettim. Tralalita Tralala. Tamam, bunu da spawn ettim. Ne kaldı bir de? Triglolino Fruttonino yoktu sanki ilk başlarda. Nerede o Triglolino Fruttonino? Da yok burada Triglolino Fruttonino. Ha burada, tamam. Bir tane daha eksikti ya. Ne eksikti? Şöyle bakacağım. Ne var abi eksik olan? Aa, Los Bombilitos. Los Crocodilitos. Tamam, o eksik. Hemen şunları alalım. Bir tek Los Crocodilitos eksik herhalde. Şu an nerede o Los Crocodilitos'ta? Şu herhalde, tamam. Onu da spawn ettik abi Galaxy Pet olarak. Los Crocodilos ahanda. Şu anda Brainrot God'ları da tamamladık bu arada. Mükemmel abi. Son 8 tane kaldı gösteriyor bu arada. Acaba bunların bazıları indekste değil mi diyeceğim de indekste olması lazım. Yani normalde indekste olması lazım. Acaba burada fazla gözüken secret falan mı var ya? Anlamadım ben. Şöyle şunların hepsini yavaş yavaş sileceğim çünkü bunlar lazım abi, lazım. Bunları silmek lazım. Yerim kalmayacak yoksa. Burada şu anda admin base eventi oluyor ama admin base'i boş. Ne iş abi, admin base'i boş. Keşke event spawn etme falan var mıydı bunda ya? Aa vardı evet. Bir dakika. Ne event yapalım mesela? Galaxy Introduction, My Game, Semi Snap. Aa, Semi Snap'i falan da eklemişler. Bak bütün efektler aynı anda yapacak şimdi, görüyor musunuz? Geliyor abi, bütün efektler aynı anda geliyor. Ne oluyor? Arkan pet de geliyor. Aha bak Semi elini şıklatacak. Abi bunları nasıl yaptınız ya? Helal olsun valla, çok hızlı çalıyorlar. Hırsız dediğim böyle olacak abi. Direkt böyle çalacak. Ama Semi Snap çalışmadı şu anda, efekt yok. Aa bu ne be? Çok güzel. Lava Black Hole God ne kadar güzel duruyor. Tipe bak, çok tatlış. Şöyle şunları da hemen silmeye devam edelim. Zaten bütün base'i secret'larla kaplayacağız şu anda. Bu arada oyuna yeni efektler geldiği için bildiğiniz üzere işte Blox Fruit'in yapımcısının efekti geldi. Yeni efektler falan filan geldi. Oyunun en güçlü peti değişti. Yani nasıl değişti? Dragon Cannelloni'nin artık daha güçlü hali geldi. İşte yeni bir iki tane efekt geldiği için artık onlar da gelebiliyor. Onu da yapacağız. Oyunun en güçlü Brainrot'unu da yapacağız. Şimdi Secret'lara geçme önce şöyle bir şey yapacağım abi. Bunlara bütün özellikleri vereceğim. Çünkü hepsinin en güçlü halini görmek istiyorum. Bak yeni gelen özellik ne var? Bak bu yıldırım özelliği var mesela. Mateo şapkası yoktu biz videoyu çektiğimizde. Bu uyku efektini sakın koymayın çünkü bu petin gücünü yarıya düşürüyor. Sonra UFO falan yoktu. Aynen bayağı bir şey yokmuş bu arada. Tamam. Şunları da aldık abi. Zombi efekti. Tamam, şimdi hemen secret'ları spawn etmeye başlayalım. İlk önce kürek secret ile başlıyoruz. Galaxy kürek secret'ı geliyor. İşte geliyor. Abi bu ne? Kaç tane efekt çıktı? Efektten pet görünmüyor. Abi bu ne harbiden? Efektten pet görünmüyor bu arada. Baksana küreğe ne olmuş? Kürek yerin içinde şu an. Harbiden efektten pet görünmüyor.
Dur şu bizonu da spawn edelim abi ama petleri çok bozuyor bu kadar fazla efekt olması. Baksana abi, sadece efekt gözüküyor. Bak bizon da öyle abi, bizona ne olmuş? Bizon yan yan yürüyor. Abi bu efektler ne böyle ya? Dur dur. Bizondan sonra ne var? Aa, en sevdiğim keçi var. Hayır, keçime bir şey yapmayın. Ben bu keçiyi çok seviyorum. Hayır. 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 Keçime ne olmuş? Keçim yere yapışmış. Ne oluyor? Bunlar ne ya? Lanetli brainrotlar. Vallahi lanetli brainrotlar. Sonra karadelikten sonra ne var? Tavşan var. Bunlar yok zaten. Aha, Çikikleira Bisikleteira. Çok seviyorum bunu da. Çikikleira Bisikleteira. Buna ne olmuş abi? Bu direkt efekt olmuş. Bak direkt efekt. Görüyor musunuz? Kendisi yok. Arkadan efektler falan çıkmaya devam ediyor ama gücü kaç? 264 milyon. Bak oyundaki bütün efektlerin gelme ihtimali zaten imkansız. Yani böyle bir şeyi gerçek oyunda göremezsiniz. Bakalım Dragon Cannelloni'de acaba gücü ne kadar olacak? Şimdi ne kaldı geriye abi? Burada Dragon Cannelloni var. Bir dakika, bunu sona saklayacağım. Bunu sonda yapacağım. Sonra ne var? Dul Dul Dulu var. Bu da oyuna yeni eklenen secretlardan biri ama büyük ihtimal efektlerden yine gözükmeyecek. Aynen. Gördüğünüz gibi yine efektlerden gözükmüyor. Bu arada indeks ne oldu? İndeks şu anda 3 tane kaldı diyor. Acaba 98 yapınca direkt oluyor mu? E diğerlerini almamız gerekmiyor. Çok saçma. Tamam, Dul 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 da aldık. Bundan sonra ne var abi? Dul Dul Dul'dan sonra Duolingo var. Bu da oyunun yapımcısının kendi eklediği şeyler. Aha, Esok Sekolah var. Gel abi. Esok Sekolah gel. Galaxy Esok Sekolah. Abi bu ne? Eve ne olmuş? Ev batmış. Ev yerin dibine göçmüş. Evin güce bak. 2.2 milyar. 2.2 milyar güçlü brainrot mu olur? Acaba Dragon Cannelloni ne kadar olacak ya? Dur bakayım. Aha, Garamond Madungung'a geldi. Bak Garamond Madungung oyunun en güçlü ikinci secret'ı, gücü kim bilir ne kadar şu an. Kaç? 3.7 milyar. Abi şöyle düşünün. İki kat dedik Dragon Cannelloni. Yani bu da demektir ki aslında Dragon Cannelloni büyük ihtimal bir 7 milyar falan olur diye düşünüyorum. 7.5 falan. Bunu Rainbow yapsak daha güçlü olur bu arada. Rainbow hallerini de yaparız ya. Sıkıntı yok. Rainbow'unu da yaparız. Şimdi ne kaldı geriye? Grabpussy Medusa var, hemen onu da spawn edelim. Bu secret'ı bayağıdır görmüyorum bu arada ya. Yani hem normal oyunda çıkmıyor. Bak bu düzelmiş. Bak bu bug'a girmemiş. Sadece kafası yere bakıyor. Bu secret'ı harbiden bayağıdır görmüyorum. Bunun çıkma şansını falan düşürdüler herhalde. Sonra Jab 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 Sahur var yine. Çok sevdiğim secret'lardan biri. Ne geliyor abi? Üf, mükemmel efektli. Jab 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 Sahur'a ne olmuş abi? Baksana yanında hepsinin bir de şu küçük şeyden var. Küçük petten. İşte bak bu Blox Fruit'in yapımcısının efekti. Böyle Jap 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 burada spawn ettik. Aha, kar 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 kur kur. Adminini spawn etmekten bıkmadığı pet. O, bu ne be? Abi nerede kar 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 kur? Yok burada. Sandalye ters dönmüş. Baksana sandalye <laughs> ters dönmüş. Bu ne ya? Dur bunu da al. Kaç tane kaldı burada? Biz indeksi tamamlamış olabiliriz. Evet, indeksi tamamladık, hatta geçmişiz. Bir dakika, ben bütün secret'ları spawn edeceğim yine ya. Yeni secret var. Bir dakika, yeni secret'ı spawn edelim. Yeni secret'ın Galaxy, Malaxy, garip bir hali ve 2.6 milyar veriyor. Bir şey değil mi? Şeyden daha güçlü ha. Neydi? Esok Sekolah'tan daha güçlü o zaman. Evet, Esok Sekolah nerede abi? Evet bak 2.2 milyar veriyor. Bu 2.6 milyar veriyor. Bu Kepat Esok Sekolah'tan daha güçlü. Şimdi sırada ne var abi? Şöyle bir baktım. La Grande kombinasyon var. Çok sevdiğimiz ve bize asla çıkmayan Brainrot. Bunun gücü ne kadar? Bunun gücü yazmıyor. Kaç? 755 milyon. Bu Brainrot var ya, bir zamanlar oyunun en güçlü Brainrot'uydu ya. Ben bu Brainrot'u ilk aldığımda normal hali vardı. Onunla kasıyordum. Valla duygulandım şu an. Şimdi ne kaldı? Aa bak, Fuse'dan yeni çıkan Brainrot da var. La Supreme kombinasyon. Bir şey değil mi? Bu oyunun en güçlü 3. Brainrot'u galiba. Evet, 3 milyar. Garamond Madungdung'dan düşük ama işte neydi bu? Esok Sakalah'tan falan daha güçlü. Oyunun en güçlü 3. Brainrot'u bu. Bunun Rainbow'unu da spawn edeceğiz zaten. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Lavakka La Saturnita'yı da spawn edelim. Ne geliyor abi buradan? Abi Lavakka La Saturnita'ya ne olmuş? Bu ne? Gezegen olmuş direkt. UFO var kafasında zaten. Dur şimdi kaç tane kaldı? Abi bir şey mi ki? Secret'lar spawn et et bitmiyor. Bak küçüğü de spawn ettim. Las Tralitas. Las Vasquitas spawn et. Zaten bunlar küçük. Baksana Las Vasquitas'lar nasıl yürüyor? Bug'a girmişler. Bunda 50 milyon güç ne ya? 50 milyon güç bu arada, yani bu kadar efekt geliyor üstüne. Kaç tane bak? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17 tane efekt geliyor. Pet'in gücü anca 50 milyon oluyor. Yani böyle bir şeyin imkanı var mı ya? Şöyle Los kombinasyonu da spawn edelim. Bu da çakma La Grande ya. La Grande'nin çakması işte. Ben bunu hiç sevmiyorum ya. Ben La Grande'ciyim abi. Biz eskilerden yanayız abi. Biz eskiler. Oldlar hatırlar. Şöyle Los Hospitos var. Gördüğünüz gibi 1,5 milyar. Bu da oyunun en güçlü kaçıncı secret'ı ya? Bir dakika. İndeksten anlayabilirim aslında. Şöyle bakayım. Kaçıncı secret'ı? En güçlü dördüncü, beşinci. Aynen beşinci secret'ı. En güçlü beşinci secret'ıymış. Esok Sekolah bu arada niye bu kadar aşağıda? Bu bug'da bu arada. Esok Sekolah normalde bunlardan çok daha güçlü. Hatta şu Nükleer Dinozor'dan falan da daha güçlü. Hatta Los Hospitos'tan da daha güçlü ya. Benim bildiğim öyle. Dur bir dakika, Lucky Block alıp deneriz birazdan. Şimdi Los Mateos var. Bir sürü Los spawn edeceğim abi. Zaten artık oyunda o kadar fazla Los var ki. Los Spiderinis, Los Tralitos. Bak Los Tralitos eski abi. İlk gelen Los. Şu küçüklerden ilk gelen işte. Los Mateos ters yürüyor. Bu ne abi? Michael Jackson dansı yapıyor. Dur, Los Mateos aldık. Bu yeni gelen Los Spiderinis ama bug'a girmeseniz keşke ya. Neyse bunu gösteririz zaten. Los Tralitos da aldık. Şu an burada base'imde yer kalmadı. Bazılarını silmek zorundayım. Bir dakika, kötüleri sileceğim abi. En kötü secret ne? En kötü secret Lavakara Saturn'da. Bir dakika, üst katta olması lazım o. Nerede abi o? Lavakara Saturn'da maalesef veda ediyoruz. Sonra Las Tralitas falan var. Bunları da sileyim ya. Zaten ihtiyacım yok. Şöyle en güçlüleri kalsın. La Grande'de kalsın hadi. Las Vasquitas'ı silelim abi. 1 milyar altı base'imde istemiyorum ama base'imde o kadar fazla efekt var ki şu an. Çok ciddi oyunum kasıyor. O kadar fazla efekt çıkıyor ki. Şimdi ne kaldı geriye? Lost'ları spawn ettik. Lucky Block var abi. Milyar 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 efektli Lucky Block. Şuna bakın. Bu oyunda böyle bir şey görme ihtimaliniz yok. Sıfır. Hem ortadan gelecek hem 12 tane efekt gelecek. Oho ho. Burada bu ne? Bu ne abi? Ormanda 99 buraya da mı geldi? Artık yeter ya. Bu ne abi? Orman 99'da geyik gelmiş. Baykuş var mı peki? Baykuş da vardı. Sanki şurada baykuş da vardı. Bakayım, aynen bak baykuş da var 129 Robux'a. Şimdi yeni gelen Brainrot'umuz nerede bizim? Biz ne aldık? Her şeyi unuttum şu anda. Biz ne spawn ettik en son ya? Ha, Lucky Block dur. Lucky Block açıyorum bak. Buradan La Sakala çıkarsa görürüz. Abi kasıyor kasıyor. Oyunum kasıyor. Ne geliyor? Ne geldi? Bu ne? Göremiyorum ki. Dragon Fruit'ün geldi. En kötüsü ya. Neyse bunu da indeksi almış olduk bu arada. Güzel. Bunu da spawn etmemize gerek kalmadı. Şu an burada havai fişek efekti oluyor. Ne oluyor? Kim yapıyor bu efektleri? Dur, kaç tane kaldı? Bitecek mi artık bunlar? Secret Lucky Block'u spawn ettik. No My Hotspot. Bu zaten oyunda ben görmedim şu ana kadar bunu. Nuclear Dinosauro. Sonra ne var Nuclear Dinosauro'dan sonra? Nyan Cat. Nyan Cat Secret değil, bu başka Nyan Cat ya. Bu başka. Hot Hotspot var abi. Bunu da spawn edelim. Bu arada çok ciddiyim. Bu No My Hotspot'u ben şu anda oyunda görmedim. Yani kimse de görmedim. Hiç çıkmıyor. Ben daha zaten Tortuguini Frattonini'yi ilk defa gördüm. Daha geçen videoda görmüştüm. Nuclear Dinosauro'yu da aldık abi. 1.1 milyar. Hotspot'u da aldık. Şimdi ne kaldı geriye abi? Hotspot da aldık. Semi Spider'ini kaldı. Onu da spawn et. Oyun yapısını da spawn ettik. Tortugini Fruit'ünü almıştım. Ne kaldı? Aha bitti bu arada. Vallahi bitti. Vallahi bitti. Semi Spider'ini aldım. İndeksi tamamlamış olmam lazım şu an. Şöyle bir hemen bir kontrol edelim. Aa, en güçlüsünü spawn etmek. Tamam, o kaldı bir tek. Onun dışında kaçırdığım var mı? 112 tane Brainrot varmış bu arada oyunda. Ve bazıları indekste yok yani. Oyunda büyük ihtimal 140'a yakın Brainrot var. Şu an bu arada oyunum inanılmaz kasıyor. Base'im yüzünden oyunum kasıyor ya. Dur.
Oyunun en güçlüsünü spawn ediyorum abi. Oyunun en güçlü petinin Galaxy hali ve bütün efekti. Dragon Cannelloni işte geliyor. İşte geliyor. Gücü kaç? Göremiyoruz ki gücünü. Abi gücünü göremiyoruz. Bir dakika, niye göremiyoruz? Nasıl anlayacağız gücünü? Dur bakayım, aldım da harbiden gücü belli olmuyor bu arada. Ne yapacağız ya? Gücü bug'a girmiş ve base'im inanılmaz kasıyor. Dur ben bunları sileceğim. Oyunum kasıyor. Dur abi sil şunları ya. Kaç tane var bunlardan? Valla en güçleri silmeyeceğim dedim de oyunum çok kasıyor. En güçlerin Rainbow'unu yaparız. Zaten Galaxy'ni kim ne yapsın ya? Dur dur. Aha Dragon Cannelloni burada. Ama nasıl okuyabilirim bir dakika? Milyar yazıyor. Bir şey milyar yazıyor. 7.5 milyar. Bak görüyor musunuz? 7.5 milyar gücündeymiş. Doğru bilmişim. 7.5 milyar ne demek abi ya? Bir de rebirth çarpanıyla çarp şunu. Saniyede verdiği paraya bakalım mı hatta? Dur bir dakika deneyelim ya. Bir dakika. Zaten pet bizde var bak. Aldım tamam mı? Şu an 1 trilyon var. Aldım. Saniyede 100 milyar veriyor. Abi Brainrot'a bak. Saniyede 100 milyar veriyor. Hani bu gerçek oyunda olsa 100 trilyon kasmanız gerekiyor bildiğiniz üzere son rebirth için. 10 saniyede 1 trilyon kasıyorsunuz. Bu da demektir ki 1000 saniye, yani yaklaşık olarak 10 dakikada falan direkt son rebirth'ı atabiliyorsunuz. 10 dakika bile sürmez ya. Daha kısa sürer bence. Dur şunların hemen hepsini sileceğim. Zaten indeks tamamladık. Birazdan Galaxy Base'ini de yaparız. Şu an inanılmaz karıştı her şey ya. Bunları sileceğim. Valla oyunum kasıyor. Yani sizin de gözünüze yazık ya. Valla gözüme yazık. Gözlerim ağrıyor şu anda. Şimdi dur. Hemen şuradan base'imi takacağım abi. Base'imi takıyorum. Nerede? Aha burada. Galaxy dedim ve oho Galaxy Base'i geldi. Bu ne abi? Dümdüz mor yapmışlar. Aa efektler falan var. Tamam. Tamam, efektler varsa okey. Yani bunu yapmaya değer mi? Gerçek oyunda bunu yapmak zaten neredeyse imkansız, imkansız, imkansız. Çok zor. Ama yani güzel duruyor. Havalı duruyor. Bir de yeni geldiği için daha da çekici. Ama Rainbow daha havalı bence ya. Dur bir dakika. Hazır Rainbow demişken şöyle oyunun en iyi brainrotlarının Rainbow halini spawn edeceğim. Şöyle en iyi 5 brainrot spawn etsem yeter herhalde. Nerede abi en iyi 5 brainrot? Şöyle bakayım. Los Hotspotos'tan başlayıp oyunun en iyi brainrotlarını bütün efektli halini spawn edeceğim. Los Hotspotos dedik değil mi? Los Hotspotos nerede abi? Aha da burada. Geliyor abi. Rainbow Los Hotspotos. Gücü kim bilir ne kadar? Şöyle bakalım. 1.5 milyar gücü var ve üzerinde kaç efekt vardı? 17 tane. Ben saymıştım sanki bunu. 17 tane efekt vardı. Gördüğünüz gibi Rainbow Los Hotspotos. Hemen diğerine geçelim. Ondan sonraki neydi? Yeni eklenendi galiba. Kapat, kapat, kepur, kepot, kepat, kepat. Aynen. Şu. Gördüğünüz gibi keput, keput, kepat, kepat. 2.7 milyar. Şöyle hemen bunu da alalım. Acaba Garamond Madungdungduk falan ne kadar olacak ya? Dur. Ne kaldı geriye? Şu an bir bakayım. La Supreme kombinasyon kaldı. Ondan sonra Garamond, Madungdungdung, sonra da sonuna geldik. La Supreme kombinasyon nerede abi? La Supreme kombinasyon. Nerede o La Supreme kombinasyon? Aha da burada bak. Bu da Fuse'dan çıkabiliyor. Zaten buna bu kadar efekt gelmesi imkansız. 3.1 milyar. Abi şuna bak. İnanılmaz iyi bu arada. Bunları acaba Fuse'a koysam ne olur? Bir dakika çok merak ettim. Bunu da deneyeceğim. Fuse'a koysam ne gelecek acaba? Şu an yine oyunum kasmaya başladı. Nerede abi? La Supreme kombinasyondan sonra aha Garamond Madungdungdung geliyor. Bir zamanların eski efsane peti. Şu anda yüzüne bile bakmıyorlar. Aha 3.9 milyar. Bir şey değil mi? Gücü azaldı mı? Bana mı öyle geliyor? Yo hayır, 3.7 milyar. Dur bir dakika. Dragon Cannelloni'de güldürürüz abi. Nerede Dragon Cannelloni? Spawn. Spawn ettim abi. Ne geldi Dragon Cannelloni? Aha da geliyor. Dragon Cannelloni gücü yazmıyor. Çok kasıyor. Rainbow. Oyunum kasıyor. Oyunum kasıyor. Yapmayın, oyunum kasıyor. Dur bir dakika. Abi ne oluyor? Mateo event oluyor bu arada. Mateo geldi ortadan. Şuna bak. Mateo. Harbiden oyunum kasıyor bu arada. Kafayı yiyeceğim. Dur.
Çok fazla efekt var. Dur şunun gücüne bakayım, sileceğim abi. Ne kadar gücü var? Şöyle bakalım, 7.9 milyar. Yani bir şey, bir Galaxy ile Rainbow arasında o kadar fark yok o zaman ya. Bunları siliyorum çünkü cidden oyunum kasıyor. Ama oyunun en güçlüsünü bir daha spawn edeceğim. Bir dakika, onu bir daha spawn edeceğim. Çünkü ondan 4 tane alıp fuse'e koyarsam ne olacağını çok merak ettim. Şöyle şunu bir daha spawn edelim. Şimdi dur, fuse makinesi bende bir tane kepat var da bunu atmanın yolu yok mu ya? Neyse, mecbur kepatla yapacağız herhalde. Yukarıda bir tane daha var bu arada. Bu yukarıda Galaxy miydi? Aynen, Galaxy var. Şimdi bak bunu alıyorum abi, hemen fuse makinesine götüreceğim de bu oyundaki fuse makinesi biraz mantıksız ya. Çünkü gerçek fuse makinesiyle aynı orantılı çalışmıyor. Şöyle aldım abi üçüncü kez, son bir kez daha almam lazım. Ardından işte fuse geliyor. Aha da geliyor. Baba geliyor baba. Baba geliyor. Şöyle bir şanslara bakacağım. Bir dakika, şanslar ne alemde? Abi bu şanslar ne ya? Oyunun en iyi brain notlarını koydum, verdiği şansa bak. Açıyorum abi, ne geliyor? Dur, Robux vereceğim abi. Yani Robux'umu görüyorsunuz. Bu aralar biraz parayı vurduk. 515 bin Robux'umuz var. Hemen abi açtım. Ne geliyor? Ne geliyor? Ne geliyor? Açtım, ne geldi? Bu ne? Bu ne? Abi böyle bir şey çıkabiliyor mu bu? Bu mümkün mü? Bu ne? Las Vasquitas Saturnitas çıktı. Sanki biraz kazık yedim ya. 4 tane 7.9 milyarlık koydum. Gelene bak. Las Vasquitas Saturnitas. Şimdi oyunun son petini sizlere normal halinde göstereceğim. Nerede abi o kepat? Bu oyuna en son güncellemede ekrana yeni secret dediğin gibi. Onu da göstereyim ve onu da göstermiş olayım sizlere. Gördüğünüz gibi. Hatta Galaxy halini spawn ettim yanlışlıkla. Keputat, kepat, kepat, kepat. Çok güzel bir brainrot ve bayağı güçlü. Ama dediğim gibi şansa çıkabiliyor ya yani. Bir tık şanslı olmanız lazım bunu çıkarmak için. O zaman arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Düşüncelerinizi yorumlara bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.